Amına koyayım Twilight. Çok seksisin. Ay bokum geri döndü. <laughs> Ben çok seviyorum seksi karısını.
Bak
Amına koyayım.
tuvalet söylüyor bunu.
Bak çok seksisin bunu diyeyim. Amına koyayım senin topu.
Ya koyayım böyle lay lay.
Amına koyayım.
Sikirim ebeni.
Ya bana baksanıza amına koyduklarım bak burada.
Onları.
Ama Rarity yardıma ihtiyacı var. Geri zekalıyım ben. <laughs> İşaret.
Twilight'ın amı kaşınıyor. Sen ona bakma, şu bulutları sik. Bu senin işin. Bana güven ve bulutları sik. Redi'yi bu boklu işlerden kurtar.
Kurtar.
Bok olmasın yoksa.
Yoksa. Twilight senin amına koyayım. Çok iyi.
Ah, kesinlikle koymalısın.
Al, kesinlikle. Al, Applejack'in yanına gitmelisin. Slan gelecek. Rarity, Applejack'in yardımına ihtiyacım var. Bok gibi elbiseler dikiyor amına. Ne giyeceğiz biz bu galada? Dediğim gibi bok gibi elbiseler yapıyor. Yapacağı işi sikeyim ben.
İşin benim.
Ama sana bir sır vereyim.
Vereceğim.
İşaretlerimizi bile bile Twilight değiştirdi prenses olmak için söyleyeyim.
Öğretmesin olmak için.
Ha, bana ne oldu böyle? Sırrınız için teşekkürler kızlar. Twilight gay, bunu biliyorum.
<laughs>
Ah, siktir. Ha, ne diyorsun lan sen? <laughs> Ne diyorsun lan? Evet ben de şiştim. Ah bir de söylüyor utanmaz gay ya. Amına koyayım. Pinkie Pie'in rahatsız sorunu var.
Cinsel ilişkilere girdi.
Gerizek.
Onu bu durumdan kurtar.
Beni boksanıyor. Amanıza koyayım sizin. Kendinizi bok sanıyorsunuz. Aa bak yerdeki boku elliyor. Twilight bir bok biliyormuşsun gibi davranma.
Fuck you.
Amına koyayım.
Aa, sonunda götüme kavuştum.
Abi siz.
Götüne bakmayı kes orospu çocuğu.
Pinkie Pie'in yardımımıza ihtiyacı var. O sikimiz. Bak.
Pinkie Pie hadi benim damını aç. Ponileri kendini siktir. Onlar seni sikmek istiyorlar.
Saçlarını sikeyim senin. Fuck you.
Hadi bunlar sikim beni.
Fuck you.
Amacık gibi davranıyoruz. Kendimizi bir bok sanıyoruz.
Bir bok sanıyoruz. Ana gibi davranıyoruz.
Amacık gibi davranıyoruz çünkü kendimizi bir bok sanıyoruz.
Yanıyoruz.
Amına koy.
Fuck you.